Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz eğitim ve öğretimde etik. İlk olarak temel kavramları işleyeceğiz. Temel kavramlar. Etik nedir? Bireylere işlerin nasıl yapılması gerektiğini belirlemede yardımcı olan rol gösterici değerler, ilkeler ve standartlardır. İnsanların yargılarını ve bu yargılara ulaşılma sürecini ifade eder. Etik, insanların değerlere dayalı kararlar verdiği süreçtir. Peki etik kodları nedir? Kurumların çalışanlarına, beraber iş yaptığı kişi ve diğer kurumlara ve kamuya sorumluluklarını özetleyen, temel değerlerini ve ilkelerini yansıtan, çalışanlara kabul edilebilir ve edilemez davranışlar konusunda yol gösteren bir kurallar bütünüdür. Meslek etiği ilkeleri ya da kodlarının ne gibi yararları var peki? Meslektaş baskısı sağlayarak bireyleri etik davranış göstermeye motive eder. Bireylerin kişilikleri yerine doğru ya da yanlış eylemler konusunda daha tutarlı ve kararlı bir rehberlik sağlar. Belirsiz durumlarda nasıl davranılacağı konusunda rehberlik eder. Yönetici ya da patronların otokratik gücünü kontrol eder. Kurumların toplumsal sorumluluklarını tanımlar. Kurumun ya da mesleğin çıkarlarına hizmet eder. Etik ikilem nedir peki? İki veya daha fazla değerin çatışma halidir arkadaşlar. Bunun tanımı budur. Yani unutmuyoruz. İki veya daha fazla değerin çatışma halidir. Örnek vermek gerekirse de tatmin edici olmayan seçenekler arasından diğerlerine göre daha iyi olan seçeneği belirlemek bu etik ikilemdir. En iyiler arasından seçim yapmaktır. Mesleki etik, iş hayatındaki davranışları yönlendiren, onlara rehberlik eden etik, prensipler ve standartların toplamına mesleki etik denir. Davranışlar kılavuzu peki, etik kodlarla sınırları çizilen ve kurumda çalışanların uymakla mükellef oldukları ve uyulmadığı takdirde ceza ile karşılaşacağı davranışlardır. Normlar nedir peki? Bir grup içinde var olan bireyin diğer bireylerle olan ilişkisini düzenler ve davranışlarına yön verir. Değerlerin doğal sonucudur. Grup yaşamını kapsar, yavaş yavaş gelişir ve yine aynı hızda değişir. Çalışma etiği nedir peki? Çalışma ile ilgili değerler ve tutumların tamamını kapsıyor arkadaşlar. Mesleğini hakkıyla yerine getirme, mesai kavramlarına riayet etme örnekler arasında yer alabilir. Örneğin, mesleği hakkıyla yerine getirmeli ve mesai kavramlarına riayet edilmelidir. Mesleki etik nedir peki? İş hayatındaki davranışları yönlendiren, onlara rehberlik eden etik prensipler ve standartların toplamına biz mesleki etik diyoruz. Belirli bir meslek grubunun mesleğe ilişkin olarak oluşturup koruduğu mesleki ilkeler bütündür arkadaşlar. Mesleki etik ilkeleri vardır. 5 maddeden oluşur. Doğruluk ilkesi, yasallık ilkesi, yeterlik ilkesi, güvenirlik ilkesi, mesleğe bağlılık ilkesi olmak üzere arkadaşlar 5 tanedir, unutmuyoruz.
Mesleki etik kurallarının ve ilkelerinin 3 temel işlevi vardır. Nedir bunlar? Yetersiz ve ilkesiz üyeleri ayırmak, meslek içi rekabeti düzenlemek ve disiplini korumak, hizmet ideallerini korumak ve bağlılık duygusunu geliştirmektir. Öğretmen meslek etiği ilkeleri vardır. Tabi bu ayrıdır. Meslek etikten ayrıdır arkadaşlar. Bu 11 maddeden oluşuyor. Profesyonellik, adalet, güvenli ve sağlıklı ortam hazırlanması, menfaat sağlamama, mesleki bağlılık ve sürekli geliştirme, kaynakların etkili kullanımı, hizmette sorumluluk, eşitlik, dürüst, doğruluk ve güven, tarafsızlık ve saygıdır. Diğer bir kavramımız yönetsel etik. Yönetsel kararların verilmesine ait, tutarlı, tarafsız olmayı, bireylerin varlık ve bütünlüğüne saygıyı, eylemlerin seçilmesini ve eylemlerde adalet, eşitlik, tarafsızlık, dürüstlük, sorumluluk, saygı, sevgi, demokrasi ve benzeri gibi evrensel değerleri temel almayı sağlayan, yöneticilere eylemlerinde yol gösteren davranış ilkeleridir arkadaşlar. Örgütsel etik nedir peki? Yasal bir dayanağı olacak şekilde çalışanlarda aynı tür davranışların yerleştirilmesini sağlayan, örgütün topluma karşı yerine getirmeyi üstlendiği hizmetleri sağlarken bazı toplumsal sorumlulukların da üstlenildiğini gösteren ilkeler dizisidir arkadaşlar. Etik liderlik vardır. Başarılı lider ve yöneticiler doğruluk ve hakkaniyet ilkelerini yaşama geçirir. Bir yönetici astlarının sorunlarına duyarlı olur, farklı görüşlerin ifade edilmesine olanak tanır. Çalışkanlığa, dürüstlüğe ve yüksek performansa değer verir. Bu değerleri ödüllendirecek şekilde kuruluşu düzenler. Etik ilke sınırları içinde kurumun tüm potansiyelini harekete geçirir arkadaşlar. Etik liderliktir bu. Etik liderliğin arkadaşlar ne gibi faydaları vardır? Okulun kaynaklarının etkin kullanımı, eğitimin her kademesinde bulunanlara adil davranılması, öğrenci başarısı sağlaması, okula katılımı ve öğrenme sürecinde işbirliğinin sağlanması ile bağlantılıdır. Etik sistemler. Peki arkadaşlar, etik sistemler kaça ayrılıyor? 5'e ayrılıyor. Bunlardan birincisi amaçlanan sonuç etiğidir. Machiavelli tarafından bu etik genelde faydacılık olarak biliniyor arkadaşlar. Bir eylemin ahlaki doğruluğu amaçlanan sonuçlar tarafından belirlenir. Amaçlanan sonuçlar tarafından belirleniyor arkadaşlar. Eylem fayda getiriyor mu sorusuna yanıt arıyor. İkincisi kural etiği Kant tarafından oluşturulmuştur. Bir eylemin ahlaki doğruluğu standartlar ve yasalar tarafından belirleniyor. Yani kurala göre arkadaşlar. Eylem toplumsal kurallara, standartlara, yasalara uygun mu sorusuna yanıt arıyor.
Üçüncüsü toplumsal sözleşme etiğidir arkadaşlar. Jean-Jacques Rousseau öncüsüdür. Bir eylemin ahlaki doğruluğu belli bir toplumun normları ve gelenekleri tarafından belirlenir. Yazılı olmayabilir ve toplumun denetimindedir. Birey toplumsal ilke ve standartları benimsemiş mi gibi sorulara cevap arıyor arkadaşlar. Dördüncüsü arkadaşlar kişisel etiktir. Bir eylemin ahlaki doğruluğu kişinin vicdanı tarafından belirleniyor. Eylemin bireyin vicdanına huzur verip vermediği ön planda tutulan temel ölçüttür arkadaşlar. Eylem bireyin vicdanına huzur veriyor mu sorusuna yanıt arıyor. Kişisel etiktir bu. Sosyal yaşam etiği peki nedir? Kişinin yaşamında uyması gereken sosyal ve ekolojik kurallardır. Eylemin ahlaki olarak doğruluğunu belirleyen temel ilke diğer insan ve canlılarla ilişkilerde kurallara uyulup uyulmamasıdır. Kişi insan ve diğer canlılarla olan ilişkilerinde kurallara uyuyor mu? Yani arkadaşlar sosyal olarak bakıyor. Kurallara uyup uymadığını sorularına yanıt arıyor. Etik ilkelerin gelişmesinde temel alınan ilkeler vardır. Arkadaşlar 4 maddeden oluşuyor. Hakkaniyet ilkesi, insan hakları ilkesi, faydacılık ilkesi, bireysellik ilkesi, 5. koyar soyar arkadaşlar, unutmuyoruz. Hakkaniyet ilkesi nedir peki? Bütün kararların tutarlı, tarafsız ve gerçeklere dayalı olmasına odaklaşıyor. Hakkaniyet arıyor arkadaşlar. İnsan hakları ilkesi bireylerin varlığı, bütünlüğü ve temel insan hakları üzerinde odaklaşır. Faydacılık ilkesi herkes için en iyi olacağı tahmin edilen kararların verilmesi beklenir arkadaşlar. İnsanlar için en iyisi, en faydası hangisi ona odaklanıyor arkadaşlar. Bireysellik ilkesi bireylerin temel amaçlarının uzun dönemli olarak kişisel kazançlarını artırmak olduğu vurgulanıyor arkadaşlar burada da. Etik davranış ilkeleri vardır arkadaşlar. Bunlar da 10 maddeden oluşuyor. Birincisi görevin yerine getirilmesinde kamu hizmeti bilinci, halka hizmet bilinci, hizmet standartlarına uyma, amaç ve misyona bağlılık, dürüstlük ve tarafsızlık, saygınlık ve güven, nezaket ve saygı, yetkili makamlara bildirim, çıkar çatışmasında kaçınma, görev ve yetkilerin menfaat sağlamak amacıyla kullanılmamasıdır arkadaşlar. 10 tane maddeden oluşuyor. Hediye alma ve menfaat sağlama yasağı vardır arkadaşlar bu. Kamu görevlileri için genelde geçerlidir. Kamu görevlileri kamu kaynaklarını kullanarak hediye veremez. Resmi gün, tören ve bayramlar dışında hiçbir gerçek veya tüzel kişiye çelenk veya çiçek gönderemezler. Görev ve hizmetle ilgisi olmayan kutlama, duyuru ve anma ilanları veremezler arkadaşlar. Bu yasaktır arkadaşlar.
Eğitim öğretim hizmeti verenler için mesleki etik ilkeleri kimdir arkadaşlar? Eğitim öğretim hizmeti verenler, öğretmenler, akademisyenler, profesörler arkadaşlar, hani üniversitedekiler olabilir, lisedekiler olabilir, ilkokuldakiler olabilir. Bunlar için arkadaşlar mesleki etik ilkeleri vardır. Öğrenciler ile ilişkilerde etik ilkeler nelerdir? Sevgi ve saygı, iyi örnek olma, anlayışlı ve hoşgörülü olma, adil ve eşit davranma, öğrencinin gelişimini gözetme, öğrenciye ait bilgileri saklama, menfi psikolojik durumları yansıtmama, kötü muameleden kaçınmadır arkadaşlar. Bu öğrenciler üzerine düşünülen öğretmen için bir ilkelerdir. 2. Eğitim mesleğine ilişkin etik ilkeleri vardır. Mesleki yeterlilik, eğitimci saygın ve onurlu bir mesleğin mensubu olduğu bilinciyle hareket eder. Görevinin gerektirdiği bilgi, nitelik ve yeteneklere sahip olabilmek için her türlü bilgiyi, bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip ederek gelişimini sürdürür. Mesleğini sevmediği izlenimini gösterecek davranışlardan kaçınır. İkincisi, sağlıklı ve güvenli eğitim ortamı sağlama. Eğitimci eğitim ve öğretim ortamında öğrenci sağlığını ve güvenliğini tehdit edebilecek her türlü unsurun ortadan kaldırılması konusunda üzerine düşen sorumluluğu yerine getirir. Eğitim ve öğretimin güven ve düzen içinde yapılmasını sağlar. Üçüncüsü, mesai ve ders saatlerine uymadır arkadaşlar. Eğitimci mesai ve ders saatlerine titizlikle uyar. Derse geç girerek, dersten erken ayrılarak ya da gerçeğe aykırı mazeretler üreterek eğitim sürecini kesintiye uğratamaz. Dördüncüsü arkadaşlar hediye almadır. Eğitimci, öğretmenler günü gibi özel gün ve haftalarda verilen, maddi değeri olmayan sembolik nitelikteki hediyeler hariç, mesleki kararını ve tarafsızlığını etkilemesi muhtemel herhangi bir hediyeyi kabul edemez, etmez yani. Beşincisi ise kişisel menfaat sağlama. Eğitimci mesleki nüfuzunu kullanarak kişisel menfaat sağlayamaz. Kurum kaynaklarını, araç ve gereçlerini kişisel amaç için kullanamaz. Yardımcı ders kitabı ve diğer araç gereçleri sadece öğrencilerin gelişimini gözetmek üzere tavsiye eder. Özel ders verme, eğitimci kanuni istisnalar hariç olmak üzere öğrencilere ücret veya başka bir menfaat karşılığında özel ders veremez. Bağış ve yardım talebinde bulunma peki. Eğitimci, öğrenci ve velilerden bağış, yardım veya başka bir isim altında para ya da eşya talebinde bulunamaz. Bunlarla ilgili zorunluluk gerektirmez arkadaşlar. Bunlar bir zorunluluk değildir. Bağış ve yardım isteyemez yani. Üçüncüsü arkadaşlar eğitimcilerle ilişkilerde etik ilkeler. Birincisi öğrencilerle ilişkisindeki etik ilkelere baktık. İkincisi mesleki hayatındaki etik ilkelere baktık.
Üçüncüsü arkadaşlar bu eğitimcilerle ilişkilerde etik ilkelere bakacağız. Eğitimci meslektaşları arasında ırk, dil, din, renk, cinsiyet, siyasi görüş ve aile statüsüne dayalı ayrımcılık yapamaz. Meslektaşlarına öğrencilerle ilgili güven sarsıcı veya ön yargılı yaklaşmalara neden olacak şekilde telkin ve yönlendirmede bulunamaz. Meslektaşları ile ilgili edindiği bilgilerde gizliliğe riayet eder. Öğrencilerin huzurunda ve değişik ortamlarda meslektaşları aleyhine söz söyleyemez. Olumsuz söz ve davranışlardan kaçınır. Karşılaştığı sorunları okul yönetimi ile paylaşır. Dördüncüsü ise arkadaşlar, veliler ile ilişkilerde etik ilkeler. Eğitimci, öğrencilerin sosyal, fiziksel, duygusal, kültürel, ahlaki, manevi ve düşünsel açıdan gelişimlerini sağlamak, beceri ve yeteneklerini ortaya çıkarmak için velilerle iyi iletişim kurar. Çocuklarıyla gerektirdiği gibi ilgilenmeleri konusunda velileri yönlendirir. Veliler arasında ırk, dil, din, renk, cinsiyet, siyasi görüş ve aile statüsüne dayalı ayrımcılık yapamaz arkadaşlar. Beşincisi ise okul yönetimi ve toplum ile ilişkilerde etik ilkeler. Eğitimci, öğrencilerin kaliteli bir eğitim öğretim hizmetini almasını sağlamak için okul yönetimi ile işbirliği yapar. Bu süreçte karşılaştığı sorunları yetkili birime bildirir. Kurum kaynaklarını etkili, verimli ve tutumlu kullanır. Topluma karşı pozitif ve aktif rol sergiler, sorumluluklarını yerine getirerek örnek olur. Altıncısı ise arkadaşlar, biraz önce öğretmenlerden bahsetmiştik. Şimdi ise okul yöneticilerinin öğretmenler, öğrenciler ve veliler ile ilişkilerinde etik ilkelerine bakacağız. Okul yöneticileri eğitim ve öğretimin sağlıklı ve güvenli bir ortamda yapılabilmesi için gereken önlemleri alır. Kurum kaynaklarının etkin, verimli ve tutumlu bir şekilde kullanılmasını sağlar. Öğretmenler, öğrenciler ve veliler arasında ırk, din, dil ayrımı yapamaz arkadaşlar. Öğretmenler, öğrenciler ve veliler okulda yaşanan sorunları açık bir şekilde ifade etmesine imkan verir. Sorunlara çözüm üretme konusunda gayret gösterir. Başlıca etik yaklaşımlar vardır. 4 başlıkla inceleniyor arkadaşlar. Meta etik, normal etik, uygulamalı etik, betimleyici etik. Meta etik diğer adı analitik etiktir arkadaşlar, yaklaşımdır. İkinci arkadaşlar normal etiğin de diğer adı normatif etik olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Bu 4 etik yaklaşımı unutmuyoruz. Bu 4 yaklaşım arkadaşlar birincisine bakalım. Meta etik nedir peki? Diğer adı analitik yaklaşımdı. Etik hüküm ve tavırların tutum yani doğasını inceliyor. Ahlak bilgisinin ne tür bir bilgi olduğunu, onun temelini, doğasını ve yapısını araştırıyor. Kötü ne, iyi ne sorularını yanıt arıyor arkadaşlar. İkincisi normal etiktir. Diğer adı normatif etiktir. Doğruyu yanlıştan ayıracak pratik ahlak standartlarını ve ahlaklı bir hayatın nasıl yaşanacağını bulmaya çalışıyor. Ahlaki eylemlerimizin içeriğine karar vermemizle ilgileniyor. Ne yapmalı, nasıl yaşamalı, nasıl bir insan olmalı sorularına yanıt arıyor.
Normatif etik, insan varlıklarına neyin doğru ya da neyin yanlış, neyin iyi, neyin kötü olduğuyla bazı durumlarda ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini, hayatta hangi amaçların peşinden gitmeleri, hayatlarını nasıl sürdürmeleri gerektiğiyle ilgili bilgi veren, insanların ahlaki eylemleri için düzenleyici ilkeler getiren etik türüdür arkadaşlar. Bu normal etiktir. Uygulamalı etiğimiz ise belli özel alanlarda ortaya çıkan etik sorunlarının tartışılması için kriterler oluşturma ve bu özel alanlarda belirlenen kriterlerin insan davranışlarında uygulanması ile ilgilenir. Diğer bir ifade ile arkadaşlar, soyut etik kavramların uygulanması yoluyla somutlaştırılmasıdır. Betimleyici etik ise ahlak alanına bilimsel yaklaşımın uygulanmasının bir sonucu olan betimleyici etik, ahlak ve ahlaki eylem bağlamında olan olgularla ya da olması gereken olgularla ilgileniyor. Diğer bir ifade ile arkadaşlar, ahlaki inançlarımızla ilgili sosyolojik ya da psikolojik olguları ifade ediyor. Bu etik anlayışı norm bildirmek ya da kural koymak yerine sadece insan eylemini gözlemleyerek eylemlerin sonucunu betimliyor. Biraz önce başlıca etik yaklaşımları işlemiştik. Şimdi ise arkadaşlar başlıca etik kuramlara göz atalım. 7 başlık altında toplanıyor. Teolojik yani sonuççu kuram. İkincisi deontolojik yani kural, ödev temelli kuram. Üçüncüsü sezgici etik kuramı. Dördüncüsü ise kazuistik yani örnek olaya dayalı etik kuramı. Beşincisi realist etik kuramı. Altıncısı ise arkadaşlar materyalist etik kuramı. Yedincisi ise arkadaşlar son etik kuramımız ise pragmatik etik kuramıdır. Teolojik sonuççu kuram. Karar ve davranışların sonuçlarına önem veren normatif bir etik kuramıdır. Bu eylemden en iyi sonucu elde edebilmek için ne yapmalıyım sorusuna yanıt arıyor. Bu kuramın bir eylemin sonucunun doğruluğunu ölçmede kullandığı temel ölçüt mümkün oldukça fazla sayıda insanın en yüksek mutluluğa ulaşmasıdır arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar deontolojik yani kural, ödev temelli kuramı nedir? Eylemin türü ve ahlaki ilke ve kuralların izlenip izlenmediği ile ilgileniyor. Etik davranış, kurallara göre doğru olan, hak veya görev olduğu belirlenmiş olan davranıştır. Etik davranış, gruba, devlete, dine hizmet eden ve otoritenin uygun gördüğü davranıştır. Bu yaklaşıma göre etik davranış, kurallara yani arkadaşlar yasalara, din kurallarına, gelenek ve göreneklere uygun olan davranıştır. Otoriteye uygunluk ve devlete hizmet amaçlanır. En iyi bilinen teorisyeni Immanuel Kant'tır arkadaşlar. Üçüncüsü sezgici etik kuramı. Davranışa karar vermede sezgilerin yol gösterici olduğu düşünülüyor arkadaşlar. Sezginin ahlaki doğrulara neyin yapılıp yapılmaması gerektiğine ilişkin doğrulara ulaşmanın yolunu göstermede özel bir yeri vardır diyor.
Dördüncüsü kazuistik, örnek olaya dayalı etik kuramı nedir peki? Soyut etik ilkeleri somut örnek olaylara uygulayarak pratik çözümler üretmeye çalışan uygulamalı bir etik kuramıdır. İkilemli durumların çözümünde belirli örnek olaylardaki gerçekliklere bakılarak değerlendirme yapmaya esas alıyor arkadaşlar. Beşincisi realist etik kuramı. Üzerine sistematik yorum yapmış olan ilk düşünür Aristoteles'tir. Aristo, etik adını verdiği eserinde aklın yolunu önermiş ve doğru olan ahlaki davranışların aşırılıklarından uzak olması gerektiğini savunmuştur. Altıncısı materyalist etik kuramı. Materyalist etik Spinoza etiği olarak da anılıyor arkadaşlar. Spinoza insan için mutluluk ve özgürlük eğitimini savunur arkadaşlar. Yani mutluluk ve özgürlük etiğini savunuyor. Spinoza doğaya ve maddi dünyaya önem verir ve Tanrı doğadadır görüşüyle panteizm inancındadır. Yedincisi ise son kuramımız pragmatik etik kuramıdır. Pragmatik etik bir davranış şekli aklı ve mantığa uygun, pratik uygulamada da faydalı ise doğrudur diyor. Görüşünü savunuyor arkadaşlar. Bu düşünce iyilik ve doğruluk kavramlarının fayda kavramı ile bağdaştırıyor arkadaşlar. Hızlı bir tekrar yapacak olursak, etik ve ahlak arasındaki arkadaşlar bağıntıya bakalım. Etik genel ve evrenseldir, değişmez. Ahlak öznel ve yereldir, değişir. Etik davranışların altında yatan nedenleri inceliyor. Ahlak doğru yanlış, iyi kötüyü inceliyor. Etik kolektif eylemler bütünüdür. Ahlak toplumsal yaptırım vardır. Etik meslek ilkeleri vardır, yazılıdır. Ahlak genel olarak davranış vardır, sözdür arkadaşlar. Etik davranışları oluşturan temel etkenler nelerdi? Kültür, değerler, normlar, kurallardır arkadaşlar. Mesleki etik ilkeleri doğruluk ilkesi, yasallık ilkesi, yeterlilik ilkesi, güvenilirlik ilkesi, mesleğe bağlılık ilkesidir. Beşinci madde arkadaşlar bu şekilde 4 madde koyar. Beşinci de farklı bir şey koyar arkadaşlar, size sorar. Öğretmen meslek etiği ilkeleriydi arkadaşlar. Bunlar 11 maddeden oluşuyordu. Tekrar göz atmanızı tavsiye ederim. Etik sistemler vardı. Amaçlanan sonuç etiği, kural etiği, toplumsal sözleşme etiği, kişisel etik, sosyal yaşam etiği. Biraz önce işlediğimiz etik kuramları arkadaşlar kaç taneydi? Evet, 7 taneydi. Birincisi teolojik kuram, ikincisi deontolojik, üçüncüsü sezgici etik kuramı, dördüncüsü kazuistik, beşincisi realist etik kuramı, altıncısı materyalist etik kuramı, yedincisi ise arkadaşlar son etik kuramımız pragmatik etik kuramıdır. Etik yaklaşımlarımız vardı. Neydi bunlar? 4 taneydi. Evet. Meta etik, normal etik, uygulamalı etik, betimleyici etik. Soruda arkadaşlar meta etik yerine analitik yaklaşımı koyabilir. Diğer bir soruda işte başka bir soruda da normal etik yerine normatif etik yaklaşımını koyabilir ve soruldu, sorulacaktır da mutlaka. Unutmuyoruz arkadaşlar.
Etik ilkelerin gelişmesinde temel alınan ilkeler vardı. Bunlar 4 taneydi. Evet, hakkaniyet ilkesi, insan hakları ilkesi, faydacılık ilkesi, bireysellik ilkesiydi. Öğrenciyle ilişkilerde etik ilkeler vardı. Sevgi ve saygı, iyi örnek olma, anlayışlı ve hoşgörülü olma, adil ve eşit davranma, öğrencinin gelişimini gözetme, öğrenciye ait bilgileri saklama, menfi psikolojik durumları yansıtmama, kötü muameleden kaçınmadır. Eğitim mesleğine ilişkin etik ilkeler vardı arkadaşlar. Bunların biraz önce detaylı olarak arkadaşlar açılımını yapmıştık. Şimdi ise arkadaşlar sadece başlıklarını aklımızda tutalım. Mesleki yeterlilik, sağlıklı ve güvenli eğitim ortamı sağlama, mesai ve ders saatlerine uyma, hediye alma, kişisel menfaat sağlama, özel ders verme, bağış ve yardım talebinde bulunma. Etik karar vermeden önce arkadaşlar cevaplanacak sorular vardır. Bu doğru mu? Bu adil mi? Eğer biri zarar görecekse bu kim olacak? Eğer verdiğin karar gazetelerin birinci sayfasında yer alsaydı kendinizi rahat hisseder miydiniz gibi gibi sorular vardır arkadaşlar. Bunlar etik karar vermeden önce cevaplanacak sorulardır. Peki etik karar verme sürecinde dur ve düşün, amaçların tanımlanması, gerekçeleri bilmek, seçenekleri geliştirmek, sonuçları göz önüne almak, seçmek ve karar vermek, gözden geçirmek ve değiştirmek. Başlıca etik ilkelerimiz var arkadaşlar. Adalet, eşitlik, dürüstlük, doğruluk, tarafsızlık, sorumluluk, insan hakları, hümanizm, bağlılık, hukukun üstünlüğü, hoşgörü, saygı, tutumluluk, demokrasi, olumlu insan ilişkileri, hizmet standartlarının yükseltilmesi, açıklık, açık sözlülük, hak ve özgürlükler, emeğin hakkını vermedir. Bunlar arkadaşlar başlıca etik ilkelerimizdir. Bazı etik dışı davranışlar ve arkadaşlar sonuçlar vardır. Bu etik dışı davranışlar nelerdir? Ayrımcılık, kayırma, rüşvet, mobbing, ihmal, istismar, bencillik, yolsuzluk, zimmet, şiddet, dedikodu ve hakarettir arkadaşlar. Bu etik dışı davranışların da sonuçları vardır arkadaşlar. Üçe ayrılıyor. Bireysel sonuçlar, kurumsal sonuçlar ve toplumsal sonuçlar olarak. Bireysel sonuçlar nasıl etkiliyor sizi? İşini kaybetme, saygınlığını kaybetme, güvenilirliğini kaybetmedir. Kurumsal olarak nasıl etkiliyor peki? Müşteri kaybetme, kurum saygınlığını yitirme, kurum içi düzensizlik. Toplumsal olarak ise yozlaşma kurumsallaşır, etik değerler önemini kaybeder, anomik davranışlar yaygınlaşır arkadaşlar. Ülkemizde arkadaşlar etiğin kurumsal yapısı vardır. Kamu görevlilerinin etik kurulu, etik komisyonları ve yetkili disiplin kurulu olarak. Kamu görevlilerinin etik kurulu bakanlık düzeyindedir. 11 üyeden oluşuyor. Etik ilkeleri belirlemek, ihlal başvurularını incelemek, etik ilkelerin yerleşmesini sağlamak görevleri vardır arkadaşlar. Hediye alma yasağının kapsamını belirliyor. Kurumlara etik görüşü veriyor. Etik komisyonları kurum mensubu 3 kişiden oluşuyor. Üye bilgileri etik kuruluna 3 ay içinde gönderilir. Personel etik davranış ilkeleri konusunda karşılaştıkları sorunlara ilgili öneri ve yönlendirme yapıyor arkadaşlar. Yetkili disiplin kurulu ise disiplinle ilgili olayları inceliyor.
Etik kuramlar vardır arkadaşlar. Biraz önce de işlemiştik. Burada kısa maddeler halinde yazdım. Tekrardan gözden geçirmek gerekirse birincisi teolojik kuramı arkadaşlar. Bireyin eylemlerinin sonuçları üzerine odaklanıyor. En iyi sonuç, en iyi yarar, en az zarar önemlidir diyor. Niyetin önemi yok, sonuç önemlidir. İyi olan faydalıdır, topluma faydalıysa iyidir. Faydacı artı arkadaşlar egoistlik var. İkincisi deontolojik kuram. Ödev yani kural temelli. Din artı kural var arkadaşlar. Kurallara uyma vardır. Günah ve suç etik değildir. Sonuç değil eylem önemlidir. Ödev, ilke, ahlak, yasa, yükümlülük anahtar kelimelerdir. Kamu görevlilerinin uymak zorunda olduğu kurallar bu kurama girer arkadaşlar. Üçüncüsü sezgici kuram. İçgüdülerimiz ve sezgilerimiz yoluyla bir davranışın etik olup olmadığını bulabiliriz. Sezgilerim ahlaki olana yönlendirir. Dördüncüsü arkadaşlar kazuistik kuram. Uygulamalı etik de deniyor. Somut, örnek olaylara dayanılarak soyut etik ilkeler geliştiriliyor. Pratik çözümler geliştirir. Etik ikilemler de ele alınır. Beşincisi realist kuram. Aristo vardı. Gerçekçi akıl yoluyla hareket edilirdi. Aşırılıktan uzaktır. Altıncısı vardı arkadaşlar materyalist kuram. Spinoza vardı. Mutluluk etiği, özgürlük etiği, maddi dünya önemlidir. Doğa önemlidir. Panteizm inancı vardı. Yedincisi arkadaşlar pragmatizm kuramı. Faydacılık ve yarar önemliydi. Günlük hayatımızı kolaylaştıran durumlar etiktir diyor. 8. ve 9. kuram arkadaşlar biraz önceki işlediğimiz konularda yoktu. Burada yine koydum. Karşınıza çıkarsa eğer işaretleme yaparsınız diye. Erdemi merkeze koyar ve eylemi değil kişinin kendisini değerlendirir. Ne tür insan olmalıyım sorusunu arıyor. Kişi erdemli olarak yaşamalıdır. Dokuzuncusu ise arkadaşlar haklar temeline dayalı kuramdır. Bireysel haklar açısından olayları analiz ediyor. Bireyin temel hakları üzerinden giderek olaylar çözümlenmelidir diyor. Etik türleri, yaklaşımlar arkadaşlar. Metaetik, pozitivizmin bir sonucudur. Ahlak bilgisinin doğasını, türünü ve yapısını inceler. Analizci ve eleştireldir. Tartışmak ve ortaya çıkarmak önemlidir. Normatif etik, temel ahlaki ilkeleri ve genel ilkeleri belirleme üzerinde durmaktadır. Ne yapmalı, nasıl yapmalı sorularını sorar. Kural koyar, yasa koyar. Norma uygun, kurallara uygun davranmalıyız. Uygulamalı etik ise soyut kavramlar uygulama yapılarak somutlaştırılır. Özel alan bilgisini somutlaştırırız. Aydemir öğretmen mesleki konumunu kullanarak toplumsal yaşamın bazı ayrıcalıklar ve çıkarlar peşine düşmektedir. Örneğin, alışveriş yaparken başkalarının öğretmenlik mesleğine güvenini kullanarak borç alıp ödememesi gibi davranışlar sergilemektedir. Etik seminerinde bu etik olayı kullanan eğitimci, öğretmenlik meslek etiği ilkelerinden yolsuzluk yapmamak ilkesini ihlal etmiştir arkadaşlar.
Sık sık karşılaşılan etik dışı olaylardan biri ortaokul ya da liseyi dışarıdan bitirme sınavları ve usulsüz olarak verilen diplomalardır. Örneğin arkadaşlar, Şırnak, Diyarbakır, İstanbul ve Ankara'da bulunan 4 lisenin verdiği 606 diploma Milli Eğitim Bakanlığı tarafından usulsüz olarak verildikleri gerekçesiyle iptal edilmiştir. Yine diploma yolsuzluğu ile ilgili daha ilgin bir örnek olarak Balıkesir'de bir kadın memurun önce lise ardından ortaokul diploması aldığı ortaya çıkmıştır. Bu haberde etik dışı davranışla ilgili olarak kurumsal sonuçlar örneklendirilmiştir. İnsanın düşüncesinde, eylem ve dilinde ortaya çıkan ahlaki ögelerin doğası ve anlamını çözümlemeye çalışan etik türü metaetiktir. Bir eylemin ahlaki doğruluğunu belirlerken bireysel haklar bakımından eylemi inceleyip karar veren etik ise arkadaşlar kazuistik etiktir. Bir toplum içinde kişilerin benimsedikleri, uymak zorunda bulundukları davranış biçimleri ve kurallar ahlak olarak tanımlanıyor. Okul müdürünün okulunu güzelleştirebilmek için var gücüyle çalışarak boya ve badana işlerine bizzat yardım etmesi etik davranış ilkelerinden amaç ve misyona bağlılık ilkesiyle açıklanıyor arkadaşlar. Ahlakta görecelik vardır. Bir toplum içinde kişilerin benimsedikleri, uymak zorunda oldukları yani bulundukları davranış biçimleri ve kurallar olarak tanımlanan kavram ahlaktır. Etiği kurumsal felsefeden ayırarak kendi başına bir felsefe alanı olarak ele alan kişi ilk filozofumuz yani Aristoteles'tir. Ahlak bir toplumun iyi ya da kötü olarak kabul edilen davranışları belirleyen yazısız kurallar bütünüdür. Bir toplumun tüm yaşam biçimini yaşantı olarak adlandırılır arkadaşlar. Videonun devamı için abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.